Hava sıcaklığının en yüksek olduğu illerden biri olan Şanlıurfa'da sıcakların kendini göstermeye başlamasıyla beraber şehir sakinleri serinlemek için soğuk içeceklere yöneldi.
Sıcak havaların vazgeçilmezi olan serinletici buzlu içecekler Şanlıurfa'nın caddelerinde satılmaya başlandı.
Şu an baba mesleğini yapıyorum. kırk beş sene ben yaptım. yetmiş
Limon özlü süt ve muz ezmesiyle hazırlanan bu içecekler vatandaşların tercihi haline geldi.
Hamido desen memlekette tanıyan yok. Meyan şerbetinden limonatayı tercih ediyorlar. Geçen seneye göre işler
Şehirdeki esnaflar doğal yöntemleriyle gıda boyası, şeker veya limon tuzu gibi katkı maddeleri kullanmadan hazırlanan lezzetli içecekleriyle beş ila on lira arasında satışa sunuyorlar.
balgam sökmeye çok iyi gelir. Ama Urfa'da çok genellikle on T L'ye veriyorlar.
Kentteki içecek ve şerbet satıcıları sıcak hava nedeniyle içeceklerde artan bir talep olduğunu belirtiyor.
Süt, muz ezmesi, muz tozundan karıştırıyorum. Elə boyak, şeker, limon tuzu değil. Kendim hazırlıyorum, kendim yapıyorum. Meyan şerbetini de kendim yapıyorum.
Daha çok meyan kökü ve limonata şerbetinin tercih edildiğini vurgulayarak fiyatlarında arttırılmadığını ifade ettiler.
Müşteri çok yani, talep çok. Otobüs durağı sıcak başına vuran aliçi. Fiyatı beş lira, on lira. Küçük bardak beş, büyük bardak on. Aynı, hiç zamam yok. Normal, evet. Gençler çoğunluk işte sıcağa göre içen çok. Ve hazır lazo alıyoruz. İçine su karıştırıyoruz. Makine zaten soğuduyor.